Ah, yapamadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle yatakta ip atlama şeyi çekeceğiz. Yerde çekecektim. Ama yerde olmadı arkadaşlar. Şurada maketim var. Okulda yaptık. Yerde olmadı. O yüzden yerde şimdi ip atlamaya denedim. Başladım. Atlarken düştüm aga yere. O yüzden yatakta. Ama şimdi ama atlamadan önce lütfen kanalıma bir abone olun. Bildirimleri açıp ve like atmayı arkadaşlar unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. O zaman istediklerimizi yapın. Devam edeceğiz. O zaman videomuza başlıyoruz. Yani düşersek şöyle düşelim. bir, iki, üç. Hayır. Dur şöyle yapayım. Oy, öyle doğru. Hayır ya. Olmuyor arkadaşlar. Abi bir yapayım ya. Yapamıyorum hiç. Yaptım. İçinden geçtim. İçinden geçtik de. Şey işte. Arkadaşlar yap. Ne? Annem şey yapma dedi de neyse. O zaman arkadaşlar yatakta yapamıyoruz. Biz de yani yerde yaparsak. Oydan bitti. Yani inşallah düşmeyiz. Helal böyle de oluyor. Aman Allah. Siz beni görüyor musunuz? Tamam, siz beni görmüyor musunuz? Ya sıcacık. Yine atladım. Siz göremiyorsunuz. Da. Aa, atlayamadım.
Hadi gelin birazcık ayağımızı görün bakalım. Hadi birazcık ayağımızı görün. Hadi kral.
Eymen.
Ne?
Niye hopluyorsun?
İp atlıyor.
Evde ip atlanmaz Eymen.
Böyle yapıyor. Ah! Çıktı. O zaman arkadaşlar. Böyle. Ay çok kötü ya. Ha. Şöyle yavaşça. Heh, böyle böyle. Ayağımı görüyorsunuz. Ah. Arkadan dolaştı. Bak bu sefer hani böyle diyor, böyle yapacağım. Şöyle.